Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım beğenirsiniz. Sevilen oyuncularımız birlikte yürüyüş yaparken aniden otele girerken kameramanlarımız tarafından çok güzel bir şekilde görüntülendiler değerli izleyicilerim. Sizler için özel olarak görüntülerden olan kareleri siz değerli izleyicilerim için topladık. Umarım beğenirsiniz. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili Yaman ve Seher'in sonunun nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz.